Ama aynı, aynı şekilde de diğer otuz büyükşehir ve elli bir vilayetteki belediye görev, yani yetki alanı olan kısımların da taranıyor şu anda.
Evet.
Bu çalışmalar devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı genelgesi bunun da ne zaman tamamlanacağını ve bununla ilgili sorumluların ne yapması gerektiğini de gayet düzgün bir şekilde anlatıyor. Bizim niyetimiz şu: yeni otuz altı maddeli kanun tasarısı inşallah Gazi Meclis'te tensip edilir, yasa haline getirilirse ondan önce hazırlıkların tamamının bitirilmesine yönelik.
Salı günü genel kurulda görüşüleceği söyleniyor efendim bu arada Karayolları Trafik Kanunu.
Efendim şunu
Bu E D S'lerle ilgili
Ben salı günü görüşeceğini şimdi senden duydum.
yok ben ben söylüyorum efendim.
Hayır. Bana, bana ifade edilen, ben Abdullah Güler Sayın Grup Başkanımıza görüştüğüm zaman Ekim ayı içerisinde Allah izin verirse bu komisyon e, teklifi görüşülecek.
E D S'lerle ilgili efendim haritaları yayınlıyorsunuz.
Efendim
Nasıl bir sonuç aldınız? Verimli oldu mu?
Şimdi çok güzel, çok güzel bir program hazırladık. Daha şu anda son test çalışmasında. Biz vatandaşlarımıza radar ölçümleriyle ilgili, yani radar denetimlerinin olduğu yerleri güzergaha girdiği zaman orada kaç tane nerede olduklarını gösteren şeyler yapacağız.
Sürücüler artık radara gelmeden radarın olduğunu daha net bir şekilde mi görecek efendim?
Onu, onu hep zaten şu anda da var. Yani uyarı levhaları var.
Hani kenarda kalıyor, küçük kalıyor bazen ya efendim belki.
Onu, yani biz, biz, biz vatandaşımıza radar denetimleriyle ilgili tuzak kurmuyoruz. Amacımız en fazla hız kural ihlalinin olduğu ve ölümlü ve yaralanmalı kazaların olduğu yerlerde zaten radar denetimi yaptığımız önceden söylüyoruz zaten. Uyarı levhaları.
Evet efendim.
Şimdi bunu bir tık ileriye doğru götürüyoruz. Yapmış olduğumuz aplikasyonla veriyor olacağız. Amacımız hızların, aşırı hızın en fazla ölümlü ve yaralanmalı kaza olmasını engellemek. Bunu da beraber başaracağız.
efendim
Burada medyamıza çok şey düşüyor arkadaşlar.
efendim polislerin çalışma şartlarıyla ilgili bir düzenleme olacak.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Emre Tayyip'sin abi.